Uzun zamandır yoktu. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü. Nokia. Güzel olanın ömrü kısa olur. 1865'te kurulmuş Finlandiya merkezli çok uluslu bir bilgi teknolojileri ve telekomünikasyon şirketiydi. Nokia'nın merkezi Helsinki, büyük metropol bölgesinde Espoo, Uusimaa'da bulunmaktaydı. Nokia bu pazara ilk 1970 yılında telefon santrallerinde dijital devreleri geliştirerek girmişti. Bu oldukça güzel bir gelişmeydi. 1981 yılında ilk cep telefonu şebekesini üretti. 1997 yılında 30 ülkeye ticaret yapılıyordu. 2000'li yılların başında pazarın lideri olmuştu. Ericsson, Panasonic gibi güçlü rakipleri olmasına rağmen hem fiyat performans hem de eski namıyla pazar payında bir numara olmayı başarmıştı. Küçük ve fonksiyonel cihazlar üretmesi, orijinal tasarımlar oluşturması, inovatif yaklaşımlarla hareket etmesi ve her bütçeye hitap eden ürünleri olması başarıyı sağlayan etkenlerdendi. Nokia'yı bu başarıya taşıyan bazı eski efsane cihazlar vardı. Gelin bunlara bir bakalım. Nokia 1100. Tanıtıldıktan sonra yaklaşık 250 milyon satıldı ve zamanına göre oldukça iyiydi. Basit ve kompakt yapısı dönemin estetik algısına uyan görüntüsüyle rakiplerinin hantal cihazlarına göre oldukça ince duruyordu. Özellikle dönemin efsane oyunu Snake ile dillere destan olmuştu. Bu Snake öyle bir oyundu ki bizim jenerasyonun çocuklarının rüyalarında bile oynanırdı bu oyun. Diğer cihazsa hepimizin bildiği namı diğer Nokia 3310'du. Sağlamlığıyla nam salmıştı. Şimdi baktığımızda mermere fırlatsak kırılır mı diye düşünüyoruz ama zamanın estetik algısına göre oldukça modern ve yalın bir cihazdı. Nokia için her şey güzel gidiyordu. Ta ki akıllı telefonlar çıkana kadar. Onun hikayesine bir yıldırım gibi düşmüştü akıllı telefonlar. Sonun başlangıcıydı belki de. Aslında Symbian işletim sistemiyle iyi başlamıştı piyasaya. Tuşlu ve dokunmatik teknolojiye geçmemiş cihazlar için biçilmiş kaftandı ancak her şey 2007 yılında iPhone'un tanıtılmasıyla başlamıştı. Ortalık darmaduman olmuştu. Çünkü parmaklarla kontrol edilebilen, kapasitif ekranlı, tabiri caizse tokatmatik olan cihazların aksine ekran hassasiyeti dengeli ve daha nazik bir şekilde kullanılabilen bir donanımdı bu. O zaman iPhone'dan başka hiçbir cihazda tam kapasitif dokunmatik ekran yoktu. Hal böyle olunca da yeni bir işletim sistemi tanıtıldı. iPhone OS. iOS'un temellerini ortaya koyan bu işletim sistemiyle Wi-Fi'ye bağlanabilir, oyunlar oynayabilir ve internette dolaşabilirdiniz. Ardından bir süre sonra bir işletim sistemi daha katıldı. Android. Bir yıldırım daha. Android öyle bir girmişti ki piyasaya, Samsung bile artık Bada isimli işletim sistemini bırakmaya karar vermişti. Nokia bir süre bu pazara uymaya çalıştı ancak Symbian'la bir şey yapamıyordu. Artık geliştiriciler de bu iki yeni işletim sistemine uygulama geliştirmeye başladılar. Tabi o zamanlarda Fiyattan ötürü dokunmatik telefon alan insanlar pek yoktu. Zamanla teknoloji geliştikçe işletim sistemleri de gelişti. Nokia halen daha yıllardır kullandığı Symbian'da ısrarcıydı. Mühendisleri bas bas bağırıyor, bu iş böyle yürümez diyor, istifalar oluyordu. Çünkü yönetimin düşüncesine karşı çıkanlara istifa baskısı yapılıyordu. Nokia son hamlelerini oynarken Symbian Belle OS'u tanıttı. Bu işletim sistemi S60'la Symbian'ın harmanlanmasıyla ortaya çıkmıştı. Ancak kilitlenme, tepki gecikmesi yüzünden bu işletim sistemi de başarısız oldu. Bu süreçte iOS ve Android o kadar gelişti ki Symbian'ın varlığı bile unutuldu. Geliştiricilerin ise Symbian'a verdiği destek gitgide azalıyordu. Nokia çaresizdi. Trende ayak uyduramamıştı ve 2013 yılında artık Microsoft'a satılmıştı. Yaklaşık 7.2 milyar dolara satılan Nokia'da bir devir artık yavaş yavaş sona eriyordu. CEO Steve Ballmer dayanamayıp gözyaşı dökmüştü. Satış olduğu zaman biz nerede hata yaptık, neyi yanlış yaptık cümlelerini kurdu. Yılların efsanesi Nokia artık fiilen sona ermese de bitmişti. Evet arkadaşlar, bir efsanenin çöküşünü böyle özetleyebiliriz. Dijital dünya hızla ilerliyor. Siz yolda kalanlardan mı yoksa yola devam edenlerden mi olacaksınız? Karar sizin.